Merhabalar yükselen oğlaklar. 21 Haziran Güneş tutulmasının sizlere olan etkilerini aktarmak için bu videoyu çekiyorum. Siz bu güneş tutulmasını 7. evinizden alacaksınız. 0 derece yengeçte gerçekleşecek bu tutulma ve Türkiye saatiyle 09.41'de meydana gelecek. Evlilik, ikili ilişkiler, ortaklıklarla alakalı yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Yeni ikili ilişkilerde başlayabilirsiniz. Ortaklıklarla alakalı ciddi adımlar atabilirsiniz gibi durmakta. Evliliğinizle alakalı yeni gündemlerde de ortaya çıkacak gibi duruyor. Evliliğinizle alakalı yeni gündem belki bir çocuk haberi olabilir. Aileye yeni katılacak bir candan bahsediyoruz. Belki böyle bir gündemde söz konusu olabilir. Satürn'den yani ikinci evinizden 150'lik açı alacaksınız. Para kazanmanızla alakalı bir belirsizlik ortaklığınıza gerilim olarak yansıyabilir. Parasal beklentilerinizi abartmamakta fayda var. Bu anlamda hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Mars ise 4. evden kare yollamakta. Aile içi mücadeleci, tartışmacı durumlar evlilikte veya ortaklıkta zorlayıcı durumları yansıtabilir gibi duruyor. Gene mesela eğer evlenirseniz mesela aileler arası mücadeleci durumlar, hani anlaşamayan aile tipleri meydana gelebilir gibi duruyor. Öncü burçta gerçekleşeceği için bu süreçte sizi çok aktif, girişken ve cesaretli göreceğimiz aşikar. Merkür de aynı zamanda yengeçte biliyorsunuz. Ve 21 günlük geçmişle ve köklerinizle alakalı şifalandırma çalışmaları için çok uygun zamanlar. Geçmişte affedemediğiniz insanlara karşı yapacağınız bilinçaltı çalışmalarından çok olumlu dönütler alabilirsiniz. Bu dönemde geçmiş anıların artık hallolmasıyla alakalı, gerektiğiyle alakalı birçok deneyim yaşayabilirsiniz. Özellikle 0 derece Oğlak'ta, 0 derece Koç'ta ve Terazi'de bir kişisel gezegeniniz varsa birincil etki altında olduğunuzu hatırlatmak isterim. Eğer dereceniz 5 dereceden fazla ise bir sonraki burcun yorumunda dinlemenize fayda var. Çünkü 0 derece yengeç çok geri bir burç, yani tutulma çok geri bir derecede gerçekleşiyor. Belki de bir ev kaymasına neden olabilir. O yüzden bir sonraki yorumunda dinlemenizde fayda var diye ısrarla tavsiye ediyorum. Etkilerini zaten 10 gündür yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle önümüzdeki bir ayda da çok aktif bir şekilde yaşayacaksınızdır. Ama tekrar edeyim, 12 ay boyunca çok etkili olan bir tutulmadan bahsediyoruz. Evet yükselen oğlaklar, geri dönütleriniz benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum hepsi için. Umarım bu tutulma size en hayırlı, en mutlu şekilde döner. Kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.